Şu anda yedi yüz yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye kadar çıktığını görüyoruz.
Yatık olacak.
Bu oldukça uçuk bir değer. yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor.
İnandım inandım tamam.
Apple'ın en güçlü bilgisayarı tanıtıldı. M üç Ultra işlemcili Mac Studio'dan bahsediyorum. Tabii ki bunun dışında farklı ürünler de tanıtıldı. Bugünkü videomuzun konusu Apple'ın iki gündür tanıttığı ürünlere yakından bakmak. Burada ayrı bir parantez açmak istiyorum. M üç Ultra işlemcisi gerçekten çok güçlü ama önce dört Mart tarihinde tanıtılan ürünlere bakalım. Daha sonrasında yeni MacBook ve yeni Mac Studio'lara geçeceğiz. Evet, ilk olarak dört Mart tarihinde Apple'ın sitesine eklenen yeni ürünlere giriş yapmak istiyorum. M üç işlemcili iPad Air modeli tanıtıldı. Yine önceki serilerde olduğu gibi on bir ve on üç inç olmak üzere iki farklı ekran seçeneği bulunuyor. Bunun dışında yeni tabletin en önemli özelliği zaten M üç işlemciye sahip olması ve Apple Intelligence için tasarlanması. Her ne kadar Apple'ın yapay zeka özelliklerinde Türkçe dil desteği olmasa da yine de çok güçlü bir işlemci olduğunu söyleyebiliriz. Magic Keyboard ve Apple Pencil Pro destekleri de bu tablette bulunuyor arkadaşlar. Yeni M üç çipli iPad Air sekiz çekirdekli C P U ve dokuz çekirdekli G P U ile geliyor. M bir çipli iPad Air ile kıyasladığımız zaman C P U performansı yüzde otuz beş, grafik performansı ise yüzde kırk daha fazla. Bu da eğer artık iPad Air'im daha güçlü olsun veya güçlü bir iPad Air istiyorum diyorsanız da alternatif bir seçenek olarak karşımıza çıkacak. Bağlantılara baktığımızda yeni model Wi-Fi altı E ve Bluetooth beş nokta üç sürümüyle geliyor. Kamerasına baktığımızda hem ön hem de arka kamera on iki megapiksel. Şimdi geldik fiyatlara. İlk olarak on bir inç ekran boyutuna sahip olan ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık iPad Air'den bahsetmek istiyorum. yirmi dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L, otuz bin T L en ucuz versiyonu. on üç inçlik modelin en ucuzu ise otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L. En pahalı olan modele baktığımızda da bir terabaytlık versiyonu yetmiş iki bin beş yüz T L'lere kadar çıkıyor. Şimdi bir tablet için yetmiş iki bin beş yüz T L'den bahsettik. Bu fiyatlar size yüksek gelmiş olabilir. Bu yüzden biraz daha uygun fiyatlı bir alternatiften bahsetmek istiyorum. Apple aynı gün aynı saatte iPad on bir modelini de tanıttı. Bu tablet A on altı Bionic işlemcisinden güç alıyor ve çok daha uygun fiyatlı. Yeni iPad on bir inçlik likit retina ekranla geliyor ve yüz yirmi sekiz gigabaytlık dahili depolama alanına sahip. Bu arada yeni modelde yine Apple Pencil ve Magic Keyboard Folio desteği de karşımıza çıkıyor. Klavye ve kalemle de kullanabiliyoruz. iPadOS on sekiz sürümüyle geliyor. Fiyatı ise on altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L. Bu arada bu tablet modelleri on iki Mart itibariyle satışa sunulacak ve şu anda ön siparişe açıldı. Ve tablet mevzusunu kapatalım. Biraz daha güçlü modellere geçelim. İlk olarak M dört işlemcili MacBook Air'dan bahsetmek istiyorum. MacBook Air'in zaten M dörtleneceğini biliyorduk. Sadece Nisan ayında tanıtılacağına dair söylentiler vardı. Ama Apple erken davrandı ve M dört MacBook Air'i piyasaya sürdü. Şu anda kırk dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz T L'den ön satışta. Gök mavisi, gümüş, yıldız ışığı ve gece yarısı olmak üzere dört farklı renk seçeneğiyle geliyor. Tıpkı önceki modellerde olduğu gibi on üç ve on beş inçlik iki versiyonu var. Peki MacBook Air'in M dört işlemciye sahip olması performansını ne kadar etkiliyor? M bir işlemcisine sahip MacBook Air'e göre iki kata kadar daha hızlı bir performans sunuyor. on sekiz saate kadar pil ömrü ve hızlı şarj desteği sayesinde otuz dakikada yüzde ellilik bir dolum sağlayabiliyor.
M dört çipin yetenekleri çok fazla. Artık MacBook Air yapay zeka destekli işlemcilerde çok daha gelişmiş bir performans gösterecek. İşlemcinin içerisinde bulunan Neural Engine sayesinde yapay zeka tabanlı fotoğraf düzenlemeler, ChatGPT, DeepSeek gibi yapay zeka destekli dil modellerini hızlı bir şekilde çalıştırabilme konusunda çok daha yetenekli olacak. Bunun yanı sıra kullandığımız programlarda, örneğin Premiere Pro, Photoshop gibi yapay zekanın aktif olarak kullanıldığı programlarda da önceki nesillere göre çok daha hızlı bir performans gösterecek. Ön tarafında on iki megapiksellik bir Center Stage kamerası var. Önceki modelde de yine aynı kamera bulunuyordu. Bağlantılar tarafında yine Wi-Fi altı E var ne yazık ki. Burada Wi-Fi yedi olsaydı daha iyi olabilirdi. Bu model de yine on iki Mart tarihinde çıkacak. Şu anda ön siparişte. M üç işlemcili MacBook Air'e göre bir tık daha pahalı olduğunu söyleyebiliriz. elli bin T L'den başlıyor. Farklı seçeneklere göre fiyatlar daha da yükseliyor. Evet, şimdi geldik en güçlü modellere. M dört Max ve M üç Ultra işlemcili yeni Mac Studio'lar tanıtıldı. Sırasıyla M dört Max'li olan yüz bin T L'den, M üç Ultra'lı olan ise iki yüz bin T L'den başlıyor. Ama biraz daha abartırsak, tüm seçenekleri en yükseğe alırsak M üç Ultra'lı model yedi yüz bin T L'ye kadar çıkıyor. M üç Ultra'lıya girmeden önce bir M dört Max'li modeli anlatayım. M dört Max işlemcisinde on altı çekirdekli C P U ve kırk çekirdekli G P U ile güçlendirilmiş bir çip bulunuyor. Bizim ofisimizde de bulunan M bir Max'li Mac Studio ile kıyasladığımız zaman üç buçuk kata kadar daha güçlü. Özelliklerine baktığımız zaman yeni Mac Studio otuz altı gigabaytlık birleşik bellekle geliyor ve bu bellek yüz yirmi sekiz gigabayta kadar yükseltilebiliyor. beş yüz on iki gigabaytlık da bir S S D'si var. Giriş çıkışlarına baktığımız zaman ön tarafında iki adet U S B C bağlantı noktası bulunuyor. Arka tarafında ise dört adet Thunderbolt beş desteği geliyor. Artık yeni tanıtılan iki Mac Studio ile beraber bu ürünler de Thunderbolt beş desteğine kavuşmuş oldu. Bununla beraber iki adet U S B tip A girişi, bir adet H D M I portu ve on gigabitlikte Ethernet bağlantı yuvası arka tarafında yer alacak. Tasarım olarak diğer Mac Studio'larla hemen hemen aynı olduğunu söyleyebiliriz. Ben çok da bir fark göremedim açıkçası. Şimdi geldik Apple'ın en güçlüsüne. M üç Ultra'lı Mac Studio'dan bahsediyorum. otuz iki çekirdekli C P U'su ve seksen çekirdekli G P U ile karşımıza çıkıyor. Önceki Ultra çiplerle kıyasladığımız zaman yüzde elli daha güçlü. Bu da çok büyük bir değer. Özellikle büyük dil modellerini doğrudan bellekte çalıştırabilmesi için de yapay zeka işlemleri konusunda işlemcinin de desteğiyle çok daha büyük işler çıkartabilmek için tasarlanmış. doksan iki gigabaytlık yerleşik bellek ile geliyor ve yapılandırmalarla beraber beş yüz on iki gigabayta kadar çıkabiliyor. sekiz yüz gigabitin üstünde bir bant genişliği sunabiliyor. Bu da grafik tabanlı akışlarda M bir Ultra işlemcisine sahip Mac Studio'ya göre iki nokta altı kat daha hızlı olduğu anlamına geliyor. Aynı zamanda burada M dört Max ile kıyasladığımız zaman on altı çekirdekli olan Neural Engine M üç Ultra'da otuz iki çekirdekli olmuş.
Üzerindeki giriş çıkışlara baktığımız zaman artık ön tarafında bulunan iki adet Type-C girişi de Thunderbolt beş teknolojisiyle güçleniyor. Arka taraftakiler de yine M dört Max'de olduğu gibi Thunderbolt beş destekli. doksan altı gigabaytlık birleşik belleği var ve bir terabaytlık S S D ile geliyor. Şimdi ben bir ekran kaydı başlatmak istiyorum. Burada beraber en güçlü Apple Mac Studio'sunu sizlerle beraber oluşturalım ve ekran kaydını başlattım. Evet, şu anda Mac Studio'muzu özelleştirmeye başlıyoruz. İlk olarak genel özelliklerine bakalım. yirmi sekiz çekirdekli C P U'su, altmış çekirdekli G P U ve otuz iki çekirdek Neural Engine'e geliyor. doksan iki gigabaytlık birleşik belleği var. bir terabayt depolaması. Final Cut ve Logic Pro'da istemiyoruz. yüz doksan dokuz T L'ye satılıyor. Şimdi bunları yavaş yavaş arttırmaya başlayalım. Ben C P U ve G P U'ların çekirdeklerini arttırdık. Birleşik belleğimizi beş yüz on iki gigabayta kadar çıkarttık. Bu oldukça uçuk bir değer. Depolamamızı da on altı terabayt yaptığımızda şu Final Cut'la Logic Pro'yu da ekleyelim. Ek olarak fayda sağlar belki. Şu anda yedi yüz yirmi altı bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye kadar çıktığını görüyoruz. Pardon, dokuz yüz doksan sekiz T L. O bir T L önemli çünkü. Bu arada önceki Mac Studio'larda maksimum sekiz terabaytlık depolama alanı seçebiliyorduk. İlk defa burada on altı terabayt tercih ediliyor. Eğer yüz yirmi bin T L verirseniz sekiz terabayt daha depolamanızı arttırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Apple'ın tanıttığı ürünlere beraber göz attık ve yeni işlemci M üç Ultra'ya da yakından baktık. Yakın zamanda bu ürünler ofisimize geldiğinde testlerini gerçekleştireceğiz ve incelemelerini yapacağız. Eğer şimdiden bu ürünlerle ilgili istediğiniz bir test, bir karşılaştırma varsa yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.